Atatürk'e yönetimi kapatıyorlar ya mahkemeleri.
Şimdi. Aha.
Yasak zaten gireceğim bakacağım var mı yok mu?
Oo.
Yok da yok.
Şimdi usta buraya ne oluyor?
Sen?
He amca ne diyorsun sen buraya?
Ya burası var ya, ben ta 55 sene evvel babam arkaya duvar taş diziydi. Oraya taş veriydim ha. Ondan sonra ancak buraya bu sene <laughs> 50 sene sonra sıra geldi işte. Oralar tamamlanıyor yani.
Öyle
İçeri tarafa ne yapıyorsunuz?
Aşağısı 1400 senesinde başlamış. 1914'te. 1914'te başlamış, hala daha bu inşaat devam ediyor.
Bu
Dedem şeye gitti, Sarıkamış'a. Öyle 20 sene bir kaldı. Ondan sonra babam yaptı. Ondan sonra da
dedem başladı, baban devam etti.
devam etti, biz hala devam ettik.
Devam.
Sonra
Sıra geldi torun, daha bir daha toruna.
bu şeyi geçti, şeyi, Hilton inşaatını geçti.
<laughs>
Ha buraya şey koyduk, kağıt koyduk, bir daha buraya bozan olursa onda oraya gezeyim.
Ha, ona soğuk soğuk.
<laughs>
Ha, taş.
Ha bu duvarın arkasına koyduk kağıdı.
Ha.
Ha, oraya bu duvarı bir daha bozan olursa veya yapmaya kalkan olursa oraya gezeyim ne yapacağını.
<laughs>
Onu İslam. <laughs> Piriçet ver. Enes.
Ne?
Piriçet yok o.
Enes Prinçet ver oğlum, Prinçet. Burada sen kadar içen de babama vereyim Prinçet.
O kızlar oraya mı indi?
<laughs> Ben ne öyle?
Bu kızlar buraya bir ama ha buradan diyorlar buradan. Buradan kaldıramazsın sen.
Kapıda nasıl kaldı?
Ha buradan kapıdan.
Oraya bir tuvalet, bir banyo var galiba.
Yok burası ama şeyin boşluğudur.
Burası üstte
Üst kata merdiven.
Ha merdiven mi çıkıyor?
Oradan merdiven bu kadar çıkacak.
Ha bu odadan gelecek.
Bu odalar üstteki oda böyle beraber çalışacak.
Ha burası kapı yukarı çıkacak.
Ha, beraber çalışacak orada şey.
Ha.
Buraya şey koyacağız.
Hayır.
İşçi, Rus işçi.
Oradan bir de kaldı bakayım, bakayım, hanımefendi yapmasın.
İşçi de buraya oturacak, üstüne yatacak.
Oo.
Taşlar ediyor.
Aferin, hanımefendi yaparsın lan.
Taş.
Ama film çekmekten şey baba ediyorsun ha. Burada boşluk atma, ne var?
Nasıl? Beğeniyor musun çalışmalarını?
İş olmasa
Bir şey olmaz.
Film çekmekten şey ha.
Avara mı oluyor? Yok ya, içeriye kaytarıyla zaten oturmuş işte 2 saatte oturuyor ya.
Seyit bunu beğenmez. Seyit Hasan'ı beğenmem, ben Hasan'ı öğretiyorum çünkü Seyit'in evini yaptılar, yeni bir model çıkardılar. Sasaklardan aşağı var ya, suyu vermeyecekler, su ortaya göllenecek, ortaya bir timaş koyacaklar, tuvalet borularında yıkaya yıkaya inecek.
İyi da iyi. <laughs>
Ha yeni model.
Ha, yeni model öyle yaptı. Seyit ortaya şey yaptı yani.
Fen ilerliyor ya fen.
Bütün su ortaya toplanacak, yerin ortasına.
Şey taş.
Zaten üzerine yaptılar, ortaya toplanıyor.
Necmi!
Oradan aşağı şeyler inecek yani.
Hadi yarım taş.
Ya bu Morgul'un evini geçsin de yine mi öyle öğrettin onu?
Öyle bir şey yaptı yani.
Tabii tabii congul da congul.
Zonguldak'ta yani böyle. Yani aslında yani kalıbı yapamadılar.
Aa, vereyim.
Kalıp oldu çukur.
Al bakayım.
<laughs> Şimdi değil ki biz bunu bilerek yaptık değil yani.
Ey Allah'ım mesele ya.
Böyle bir şeye inanılır mı? Kim inanacak?
Bilal gelmedi niye?
Biraz şeye kaldı.